Vize ve finalde çıkmış kompleks analiz soruları yirmi beş. Bu videomuzda kompleks analiz dersinden bir vize sınavında çıkmış sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Mutlak değer içinde e üzeri z kare küçük eşittir e üzeri mutlak değer z'nin karesi eşitsizliği z'nin hangi değerleri için doğrudur? Şimdi bu şekilde bir soruyu çözmek için z yerine x artı i'y alarak başlayalım. Belki çok daha güzel çözümler söz konusu olabilir ama ben, ben bu soruya baktığımda ilk aklıma bu geldi açıkçası. Z yerine x artı i'y alıp bir başlayalım bakalım. Ne ediyor bunlar? E üzeri x artı i'y'nin karesi. Alalım direkt onun karesini. X kare artı iki x y i artı i kare y kare olur. O da i karenin eksi bir etmesinden eksi y kare. Küçük eşit. Bu tarafa gelelim. Mutlak değer z'nin karesi. E üzeri. Mutlak değer z reel sanalın karekök içinde karesini almak. X kare artı y kare. Mutlak değer z'nin bir daha karesini alırsak buradaki karekök kalkar. Yani burası x kare artı y kare. Şimdi bu tarafta modül var. Bunu bir modülünü alma işlemine tabi tutalım. Buradaki reel kısım ve sanal kısım olarak ayıralım şunu. E üzeri x kare eksi y kare çarpı buradaki e üzeri iki x y i var. E üzeri iki x y i küçük eşit e üzeri x kare artı y kare. Devam edelim. Bunu iki tane modülün çarpımı şeklinde ayıralım. E üzeri x kare eksi y kare çarpı. Şu bölüm kosinüs iki x y artı i sin iki x y'dir. Buraya bunun modülünün görüp direkt bir olduğunu yazabilirseniz çok değerli. Ama şu an ben uzatıyorum çözümü. E üzeri x kare artı y kare. Bu zaten bir reel sayıdır. E'nin hangi üssünü alırsak alalım sonuç pozitif çıkar. Dolayısıyla bu modülün içinden mutlak değer gibi davranır buradaki modül. Dışarıya olduğu gibi çıkar. E üzeri x kare eksi y kare. Çarpı burada karekök içinde reel ve sanal kısımların kareleri toplamı. Cos kare iki x y artı sin kare iki x y küçük eşit e üzeri x kare artı y kare. Cos kare ile sin karenin içindeki açı aynı olduğunda kareleri toplamı birdir. Onun kare kökünü alsak yine bir eder. Yani sonuç olarak e üzeri x kare eksi y kare küçük eşit e üzeri x kare artı y karedir.
Şimdi buradan şu e üzeri iki x y'nin modülüne direkt bir deyip şu noktaya hızlıca gelebilirdik. Ben uzattım dediğim gibi. Şimdi buradan sonraki kısma gelelim. Birazcık mantıklı düşünürsek x kare artı y kare daima pozitiftir. X kare eksi y kare bunun sonucunun negatif çıkma ihtimalleri de söz konusudur. Pozitif, negatif her şey olabilir. Ama işin özüne gelirsek x kare eksi y kare her zaman için x kare artı y kareden küçük veya eşittir. Mesela ne zaman eşit olur? Y sıfır ise eşittir bunlar. Y sıfır için eşit olurlar. Diğer durumlarda y'nin herhangi bir değer aldığı her durumda bu ikisinden x kare artı y kare daha büyüktür. Bu taban e. E'nin özelliği şudur. iki virgül yetmiş bir. Küsuratı da var. Öğeler sayısı. Eğer ki taban birden büyükse üssü büyük olan daima büyüktür. Sonuç olarak buraya geldiğimizde bunun üssü bunun üssünden daima büyük olduğu için x, y yerine ne yazarsak yazalım bu eşitsizlik sağlanacak. Yani z her x, y için bunu sağlıyor. Cevabımız z'nin hangi değerleri? Z eleman bütün kompleks sayılar. Yani kompleks düzlem üzerindeki bütün kompleks sayılar için bu gördüğümüz eşitsizlik sağlanmaktadır. Cevabımız burada z elemanıdır C demek veya z her kompleks sayı değeri için bu eşitsizlik sağlanır diye cevap vermek olmalıdır. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.